Radyo Kardeş.
Çok doğru.
Ha, peki sana bir soru sormak istiyorum. Madem buradan bir kadınla evleneceğin zaman kendine biraz çok kendine benzeyeni seçiyor diyorsun da ben şunun farkına girdim. Yalan mı doğru mu?
Ama genellikle ben de bir parantez koymak istiyorum.
Evet.
Neden bizim bir de söylüyorlar ya, genellikle eşler birbirine benziyorlar.
Bravo.
Yani gerçek eşler yani.
Bravo.
Ya bırak eşleri, ben şimdi insan köpek alıyor. Köpek aynı adamın kafasına benziyor ya.
Bravo. <laughs> O bile ne?
Hani bir bakıyorsun hani diyebiliyorsun bu köpek bu adamın bu adama sahiptir yani o şekilde. Yani hani bu adamın köpeği budur diye söyleyebiliyorsun yani o kadar benziyorlar.
Evet. Şimdi kadınlar erkeklerde dolgun dudaklı olan erkekleri, kaşı gür olan, ondan sonra gözleri açık ve büyük, hani net, belirgin olan ve genelde yuvarlak hatlı olan erkekleri daha çekici ve daha güvenilir buluyormuş. Yani böyle bir bilimsel bir sonuç araştırma. Sert çene yapılarını, mesela köşeli yüzler. Bazı insanlar şu çeneleri burada bir köşe vardır, burada bir köşe vardır. Ondan sonra kare yüzlü, burnu küçük, içe çökük böyle yanakları olan ve de gözü çok fazla gözükmeyen insanları biraz daha hani soğuk görüyorlar diyebilirim. Ha, o tarz insanlar öyle mi? İlla öyle olacak değil ama bu sefer de onun da farklı bir artı özelliği vardır. Ama genel olarak hani insanlarda dediğim gibi o sempatik yüzler vardır ya veyahut da itici yüzler diyelim.
Evet.
Böyle bir yapısal özellikleri vardır. Hatta bebek yüzlü veyahut da işte bazı yüz yapıları vardır. Her insana çekici gelir veyahut da yakın gelir.